Çok işimizi... Hadi lan. Hadi lan. Portekiz. Ruben Dias. De Bruyne. De Bruyne. Haaland dayı. De Bruyne. De, de, De Bruyne. Bir De Bruyne yok mu? Şimdi De Bruyne zamanı. Şimdi önce bundan. Hoppala. iki, üç, dört. Totemle doksan beşlik geliyor. Haydi. Hadi Pele. Pele. Vallahi Pele. Merhabalar, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Oğlum bir gün video atmadım, yediniz beni ya. Ama bu video dünkü videona, yani dün atmadığım videoyu da içine koyun. Manyak bir video olacak. Instagram'dan sizden gelenlere de yer verebiliriz. Çok heyecanlı bir video sizleri bekliyor. Şimdiden bence hazırdan şöyle bir like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Ana hesaptayız. Ana hesaba geldik. Abi ben şu gizemli, belki uzun bir video olabilir. Kahramanlar etkinliğinde açmadığım paketlerim var. Ellemediğim şeylerim var. Ivırlarım var, zıvırlarım var. Yani ben bunları kasıyorum, kasıyorum, kasıyorum ama sizler için açmadım. Ama şöyle şu paketleri böyle hızlı hızlı aç- Oğlum tek tek mi? Yuh be. Bunlar tek tek açılır mı be? Ama açacağız. Yani bu takımın o seksen altı çok güzel işime yarar. Çünkü biliyorsunuz seksen beşin üstünde oyuncu sıkıntısı var bu hesapta. seksen beş üstü oyuncuya hepsine kabulüm. Birazdan takaslara gidip şov da yapabiliriz. Ama tabii buradan C'den yani şu bir tane sağlam stoper olursa yarın öbür gün gen yükseltmede de çok işimize yarayabilir. Çok işimize... Hadi lan. Hadi lan. Portekiz. Meomo. Manchester City. Dandik gelecek kesin. Yapma be. Nunes ne ya? Kesin dedim dandik gelecek. Vallahi dandik geldi ha. Vallahi dandik geldi. Hiç beni şaşırtmıyorsun ya. Oyun hiç beni şaşırtmıyorsun. Yok ya ben burada... Oo seksen... Oğlum seksen beş ver bari be. Bir tane verdin seksen beş ya. Şimdi geliyor. Ya biz bu paketleri açıyoruz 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 açıyoruz. Hep baş alıyoruz bakıyoruz dalgamıza ya. Vallahi hep baş alıyoruz bakıyoruz dalgamıza ya. seksen üç. Hadi yavru kuşum. Abi kayıtta fena duruyor yalnız orada ha. Var ya o kayıt orada bana böyle pis pis bakıyor. Ulan dedim hadi yola gidecek yok. Fran Navarro yok abi, yol mol yok. <laughs> Şimdi. Şimdi. Kahraman gelsene be. Yine Abuzer Kadayıf gibi bir West Ham. Eh Kudus. Olsun. seksen beş olması en azından bir şey yani benim için iyi bir şey yani. Bak Kaptan Tsubasa'nın şeyini, uygasını giydim. Şans getirsin diye bana. Bakalım. O seksen altı Mahrez geldi. Bakalım ne kadar şans getirecek. Son iki paket burada. Hadi be yavrum. Hadi be çocuğum.
Geliver yanıma. Oo kelleni. Geliver yanıma, güldür yüzümü be. Son. Sondan bir kahraman. Oğlum şu kahraman paketini açıyorum açıyorum. Şu ana kadar hiçbir tane kahraman çıktığını da görmedim ha. Ama şu an çıkmıyor. Şu an yine çıkmıyor. Haydi bakalım. Barcelonalı Meo Holland De Jong. Güzel. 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 De Jong güzel. Evet, şu an sıçmış bulunmaktayım. Ama ama burada seksen sekiz doksan yedi satılamayan bir oyuncu. Yani buradan da şöyle Müller'im var. Völler'im var. Sonra an olmaz. Allah Allah. E kardeş ben buradan bunları istemiyorum. Vallahi istemiyorum. B yapınca değişiyor mu? B'yi aldım. Yo, değişmiyor. İlla bana satılamayan völleri verecek ha. Hadi bir deneyelim. Ben sanki bana völler gelecek gibi bir his var içimde. Dupe. Hadi bir völler geliyor gibi var bir içimde böyle bir his. Yok lan, ne villeri be. Mbappe. Yok lan. Evet, Saliba. Eee, fena değil. Fena değil Saliba. Aa, tam takaslık oyuncu. Tam takaslık oyuncu. Abi puzzle'larım burada. Yani birazcık daha mücadele edeceğiz. The motor. Oğlum biz motoru bitirdik. Trick Beers. Bu ne lan? Aa, bunu da yo, bunu bitirmedim. İşte Şoti buradan şova başlayacak. Bunu herhalde bitiririm ben şu an. Şu an bunu bitiririm. Evet. Başlarla başladık. Şimdi hangisinden gideceğim? Abi fark ediyor mu? O cevher veriyor. Tamam, cevheri al. Sanki Allah be Şoti. Gören de zannedecek sana yani müthiş bir cevher veriyor. on cevheri ne yapacağız oğlum biz? Oyun bizle kafa mı buluyorsun ya? Agam bizle şaka yap, kafa buluyor. Agam bizle eğleniyor. Vallahi bizle eğleniyor. Aa, burada yirmi yapmış. Vay. Yok mu arttıran? yirmi cevher olmuş. Vay be kardeş. Agam bizle eğleniyorsun. E bunu da mı bitirmem lazım? Vay şerefsiz. yirmi beş bin coin'i bana illa aldıracaksın he. Vallahi herif illa yirmi beş bin coin'i verdi bana ya. yirmi beş bin. Aha elli bin yaptı. yetmiş beş bin coin. Bozdur bozdur harca artık. Baba Ronaldo mu alalım? Cristiano Ronaldo mu alalım? Yani bu kartlar da pek işimize yaramaz gibi geliyor. Oğlum şu yolda adam gibi bir kart yok mu ya? Al sana diyor Saibari. Allah Allah, vallahi yok ya. Yine mi bu be? Va ayıp ediyor. Aha arttırdı, elli bin oldu. Oğlum bunları aç aç. Vallahi sıkıldım. Kaçacağım şimdi bak, bırakacağım etkinliği etkinliği vallahi koy vereceğim şimdi ha. Başlayacağım. <laughs> Başlayacağım şimdi senin devrene ha. Ne devreymiş kardeşim bu ya?
Kardeş sen ne devresi yaptırıyorsun bana ya? otuz ve aman Allah'ım. Aman inanamıyorum, otuz bin cevher, otuz cevher, otuz bin Allah söyletti. Demek otuz bin cevher bir yerden yakalayacağım. Nereden yak? altmış bin cevherin var oğlum senin şoti. Mağazada da bir şov yapabilirsin gibi geliyor bana ha. Yapayım mı mağazada da bir şov acaba? Heh. Ah! Şimdi. Şimdi bir Haaland. Salah. De Bruyne. Ruben Dias. De Bruyne. De Bruyne. Haaland da değil. De Bruyne. De, De, De Bruyne. Bir De Bruyne yok mu? Şimdi De Bruyne zamanı. Şimdi Totti zamanı. Ah ah. De Bruyne görünümlü Olise. Gerçi görüntü de benzemiyor ya. Görüntü de benzemiyor ya. kırk yok, yetmeyecek ya. Yetmeyecek ya. Yetmeyecek, o yüzden hiç. Oo, yüz verdi. Erkek. Burada da yüz elli mi verecek? Oo, bin cevheri kapar mısın şoti buradan? bin cevher gelsin, hemen mağazada bulacağım kendimi. Aha yüz en altı geldi ya. Tamam, buradan, buradan bize ekmek yok. Anladım. Ben buradan bize ekmek çıkmadı abi. Abicim. Abi buradan ekmek yemedik biz ya. Hadi boş ver, bunu uğraşmayayım şimdi. Buradan ekmek yemedi. Ama belki bu notalardan. Notalarda da var birazcık paketim. Bunları da bir açayım. Belki buradan bir ekmeklik. Ne oluyoruz lan? Oğlum yanlış mı açıyorum? Ee, e, notalar gidiyor. Dudek mi? iki bin gün mü? Oğlum sen bu etkinliği kaç gün sürükleyeceksin ya? Evet şimdi burada. Aa, kötü bu kartlar. Bu kartlar çok kötü. Bana hiç uymayan bir kartlar sinsinesi. Bu kartlar bana hiç uygun değil. Ama buradan bin cevher alırsam hemen mağazada açayım. Böyle kapatıyorum açıyorum, gözüm mağazada. Hemen mağazadayım. Evet. <laughs> Ya oyun sen ne saçma bir oyunsun. Allah Allah, kartlara bak, elli beş artı nedir ya? Oğlum bu oyun, oha. Oğlum bu oyun harbi beynini kaybetti galiba şu an. Sen iyi misin acaba? Abi bu verdiği ödüller ne? Gidiyoruz ileri doğru ama hiçbir işe yaramayan ödüller var. Ya beyler bu kadar çöpün bir arada olması şaka mı diyeceğim? Olmayacak. Yine Dudek veriyor. Satılamıyor. Bir de satsaydık be. Oğlum biz bu Dudek'le kimi gün yükselteceğiz artık ya? Vallahi kimi yükselteceğiz? Ver lan şuradan bin cevher. Bir bin cevher versene bana. Evet yedi yüz elli verdi. Mağaza gidilir mi? yedi yüz elli cevherle mağazaya gidilir mi beyler?
Heh, işte. İşte ben bunu sağlamaya çalışıyordum. Şimdi Kim Min-jae'yi buradan isterim. Musiala olabilir. Aslında Davids en iyisi. Ponk'u da bir tık kuvvetlendirebiliriz. Haydi bismillah. Şu an Davids'e razıyım. Bak Davids'e okeyim. Bak Davids'e okeyim bak. Ya Tots versene ya. Sıçtımının oyunu ya. Oğlum Davids okeydim ben ya. Verseydin ya bana Davids. Dudek verdi. Olmadı abi. Hiçbir istediğim tutmadı. Kardeş ben Davids istiyordum. Davids mavis olmadı. Karlaman puzzle'ı. Onlar, bunlar, şunlar. Yok abi Davids mavis yok ya. Yok abi ya. Şaka mıdır bu? Buraya bir bakayım. Oyuncu satmış mıyım? Şuradan da bir çöpleri bir toplayalım arkadaşlar iki dakikada. Oo yüz cevher. Cevher vallahi cevher cevher. Şimdi bakalım şöyle. Aa oyuncu da satmadım mı ben ya? Benim burada oğlum Ronaldo. Oyuncularımı boş ver şimdi. Boş ver şimdi. Oyuncuları boş ver. Boş ver. Şu emirlerimde benim bir... Oğlum Ronaldo sen satıl. Abicim senin fiyatın artıyor. Bir türlü satılmıyorsun. Nasıl bir psikopatsın sen ya? Yapıştın yakama gitmiyorsun ya Ronaldo ya. Satıyorum seni ama satıl artık ya. altmış milyon gelecek abi, boru mu ya? Şimdi gizemli transferlere hiç bakmadım ben. Yenilenmiş. Oğlum bunu da bir güncellemediler gitti ya. Bir güncellemediler gitti. Zaten benim işim bitmiş burada ya. Vallahi bitmiş ya. Bitmiş abi. Bitmişiz. Oğlum ölmüşüz, ağlayanımız yok ya. Şimdi Saliba, Hernandez. doksan üç doksan dört mü? Ya şu takası seviyorum. Önce şu beleşi yapacağım. Ondan sonra gideyim baba takası bir yapayım ya. Şunu, şunu bir yapalım önce. Önce bundan hoppala. Sol bek. Rice mı? Liverpool'lu. Rice. Çok düşük geni be. Ya bir an ikonu görünce dedim herhalde oluyor ya. Bu sefer olacak dedim ama olmadı ya. Ama buradan seksen dokuz gen iki gen. Tamam var. iki tane oyuncum var. seksen yedi dört tane var. Var abi, koyacağım sizi beyler. Kusura bakmayın. Hatta şunu koyayım. Es Estupion. Tamam seksen sekizi koydum. seksen beş var abi. Topladık o kadar ya seksen beş. Tamam. seksen dört. seksen dört oyuncu yok mu? Anasının anneannesi. O zaman bir dakika abi. Bir dakikanızı rica ediyorum. Limit yok mu? seksen beş oyuncu mu? seksen üç mü? Oğlum bunlar habire artırıyor bu işi ya.
Şuradan gümüşlerle oyuncu yapıyorduk. Bir sürü gümüşümüz var. Şöyle bir üç bakalım birkaç tane seksen dört oyuncuyu yakalayabilecek miyim? Yakaladı. seksen dördü yakaladı. Ekvator mekvator ne olursa olsun. Abi seksen dört dedim yine seksen üç geldi ya. Oğlum seksen dört istiyorum senden ben ya. Bana seksen dört verir misin lütfen? Ya gören de zannedecek uzaya gitmeni istiyorum ya. seksen dörtken lan. Bir tane ver, şu ikon takasını yapacağım ya. Bir tane ya. İki tane lazım galiba. Hadi ben seksen beşi harcarım. Bir tane ver. Kardeş seksen dört verir misin bana? Oha yetmiş dokuzlara geçtik. seksen dört istiyorum ya. Yoksa gideceğim mağazadan alacağım. Yok abi oyun, oyun terbiyesiz ya. Anam! seksenlere geçtim. Tamam son. Verdi verdi vermedi babayı yedim şoti. İşte bu. seksen dördü yakaladım bu sefer. Ne sol bekmiş be abi. Ne sol bekmiş be abi. seksen beş tamam Di Marco. Tamam oldu. Hoppa iki tane geldi tamam oldu. Şimdi ikona gideriz. Şimdi ikon. Bekle beni ikon. Tamam oğlum. on beş tane mi? Abi sen ne yaptın ya? on beş tane. Hesabı da verseydim sana komple ya. Yey. Ha? Hesabı da ister misin? Vallahi ben hesabı da verecektim sana isteseydin ya. Vallahi al hesap da senin olsun ya. Eğer buradan da sıçırtırsan beni zaten bugün. Vallahi hesabı veririm üstüne ya. Hadi beyler totem. Ne yap? <laughs> Nasıl bir totem yapacağım ya? Siz like atın, ben takasa basayım. dört deyince bir, iki, üç, dört bastım. Birazdan ikinci partiyi yapacağız. Abone olmayanlar abone ol. Hemen basıyorum bak dörtte. Bak dört deyince bir, iki, üç, dört. Totemle doksan beşlik geliyor. Haydi. Hadi Pele. Pele. Vallahi Pele. Ne? <laughs> Hayallerim hayallerim paramparça oldu ya. Hayallerim paramparça oldu ya. Yani o kadar uğraş Rivaldo gelsin ya. Vay arkadaş. Vay be. İki tane verdi. Burtaguero. Bu geçen sanki yine bana çıktı. Yok abi. Ya bu kadar şanssızlık olmaz ya. Bu kadar şanssızlık olmaz ya. Vallahi olmaz ya. Of. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın takipçi challenge'ı geliyor. Takipçi paket açılımı geliyor. Hoşça kalın. Bay bay.